Efendim merhabalar. Seçimler geliyor, seçimler geçiyor. Önünüze birileri koyuluyor. Siz onları seçiyorsunuz. Oy verdiğinizi zannediyorsunuz. Seçim güvenliğini bir tarafa bıraktım. Seçme sürecindeki etkinizin nerede durup durmadığını bilmiyorsunuz. Her tarafta gücü yettiği ölçüsünde büyük, küçük, minyatür tirancıklar, sıfır bilmem nokta kaç oy alamayan partilerde bile adaylık kavgaları. Peki bunun bir çözümü yok mu ya? Yani 21. yüzyılda insanlar nasıl seçiyor? Seçmenin kıymeti nasıl ön plana çıkıyor? Bakın biz ders anlatırken şunu söylerim hep öğrencilerime. Bir ülkenin kişi başına düşen milli geliri kadar o paranın nasıl kazanıldığı da çok önemlidir. Toprak altından, petrolden, doğalgazdan alınıyorsa o para ulufi olarak kısmen dağıtılmıştır. İstatistiki olarak kişi başına o kadar düşer, gerçekte düşmez. O ülkelerde sosyal devlet enstrümanları pozitif bir şey değildir. Diktatörlükleri yaşatmak için kullanılan enstrümanlardır. Ama verginizi verip o verdiğiniz vergiyle sosyal devletten bir şeyler alıyorsanız hesap da sorarsınız. Demokrasi de böyledir. Yani seçime gidiyorsunuz, önünüze bir aday koyuluyor ya da bir liste koyuluyor. Siz bir genel başkanın belirlediği bir listenin yüzde kaç oranıyla mecliste seçileceğini belirliyorsunuz. Siz bir genel başkanın ilinizde bulunan rantı kim eliyle ne kadar nereye dağıtacağını belirleyeceği süreci destekliyorsunuz. Biz siyaset biliminin kısaca özetine şöyle deriz. Who gets what? Kim ne alacak? Kim ne alacak? Siyasetin özeti budur. Peki bu kim ne alacak sorusunun yanıtını verirken seçim sistemleri nasıl bir rol oynuyor ve ön seçimsiz Türkiye seçimleri başımıza nasıl bela oluyor? Tamamını özetliyorum. Seçime, yerel seçime katılacak olan siyasi partilerin tamamı ön seçim yapmayacaklarını bildirmişler YSK'ya. Bakın, ön seçimsiz seçime giden partiler biz daha fazla demokrasi vaat ediyoruz, biz daha fazla demokrasi getireceğiz diye çıkıp insanlara yalan söylemesinler. Öyle temayül yoklaması yaptım, bilmem ne yaptım, bunların hepsi ayak oyunları. Hepsi. Siyaseti Çekirdekten yetişen ve gençlerin önünü açan siyaset sistemiyle yapacaksanız ön seçim yapmak zorundasınız. %100 her şey ön seçimle mi belirlenmeli? Hayır. Kesinlikle öyle değil. Genel merkezlerin bir kontenjanı olmalı. Bakın genel başkanların demiyorum. Genel merkez yönetimlerinin kontenjanları olmalı. Bu kontenjan abartılıp %50'ye kadar çıkartılabilir. Ama %50'nin üstüne çıkmaması gerekiyor. Yani milletvekili ve belediye başkanlıklarının en az yarısını genel başkan belirleyebilir ki yerel seçimde bu saçma aslında o kadar oranın yüksek olması, ama milletvekillerinde %50'sini genel merkez belirleyebilir. %50'si de ön seçimle gelmeli. Neden hepsi ön seçim değil? Şundan dolayı. Şimdi partilerin uzmanlara ihtiyacı var. Değil mi? Sağlık uzmanı, dış politika uzmanı, güvenlik uzmanı, altyapı uzmanı, dış ticaret, ekonomi, finans uzmanlarına ihtiyacınız var. Bunlar ağzı laf yapmadığı için bu yetişmiş uzmanlar ön seçimle seçilip çıkamayabilir. Ama mecliste bunlara ihtiyacınız var. Dolayısıyla genel başkanlara değil ama genel merkezlere böyle bir kontenjan verilmeli. Ve genel merkezde de bunlar kendi iç dairesinde tartışılarak, yani küçük bir ön seçimle belirlenmeli. Böyle yapılıyor mu? Böyle yapılmıyor. Böyle yapılmıyor çünkü listelerin tamamı genel merkezlerde belirleniyor ve siz siyaset yapacaksanız genel başkanın önünde böyle iki büklüm kalmak zorundasınız. Neden? Çünkü bir daha aday olup olamayacağınız onun iki dudağının arasında. Oradan çıkma şansınız yok. Böyle bir ihtimal de yok. Böyle olunca ne oluyor? Siyaset yapma ihtimali olan, güçlü bir şekilde siyaset yapıp etki alma ihtimali olan zeki, onurlu, yetişmiş insanlar ben genel başkanın karşısında el pençe durmam kardeşim deyip seçime girmiyor, siyasete girmiyor. Halbuki ön seçim olsa bir milletvekili adayı, bir belediye başkan adayı bileğinin hakkıyla partililerin önüne çıksa, yapacaklarına ve ekibini anlatsa ve oradan çıksa, kasaba politikacıları, müteahhitler bu işe o zaman sulanamaz. Ha diyeceksiniz ki zeki adam meclise girip ne yapacak? Haklısınız. Zeki adamın mecliste yapabileceği çok fazla bir şey yok. Meclis bile askıya alındı. Meclis bile çok aktif bir şekilde kullanılamıyor. Meclis bile Anayasa Mahkemesi kararlarının yok kabul edildiği bir hadiseyi parlamentoda tartışıp konuşamıyor. Ve meclis başkanının direktifiyle olmuyor. Yani meclise sahip çıkması gereken başkan liderinin ittifakına sahip çıkıyor. O ittifaka bir şey olur korkusuyla meclisi çalıştırmıyor. Ama işte işin oluru ve olmazı diye bir şey var ya. Şimdi oluruna bakacağımız şey bu.
Genel merkezlerin gücü sınırlandırılmalı ve mutlaka tüm partilere bu yasa haline getirilmeli. Bakın tamamını demiyorum ama belediye başkanlarının adaylarının çok ciddi bir kısmını, en az %70'ini ön seçimle, milletvekillerinin en az %50'sini ön seçimle seçmeniz gerekiyor. Bunu yapmadığınız zaman bu ülkedeki liderler sultasını yıkamazsınız. Bakın 18 tane seçim kaybetmiş Kılıçdaroğlu'nu yerinden ettiği için Özgür Özel Türk siyasi tarihine geçti. Ne demek ya? 18 tane şey kaybetmiş, seçim kaybetmiş adam. Türkiye'nin en tarihi seçimini direterek, adaylığını direterek tüm gençlerin hayalini mahvetmiş, havaya uçurmuş bir adamı yenebildiğin için tarihe geçiyorsun. Neden? Çünkü delegeyi o atamış, milletvekilini o atamış, belediye başkanını o atamış, o atadıkları adamlarda bile seçim kazanamadı. O kadar kötürüm bir siyaset yaptı Türkiye'de. Ve bir değişim oldu. Bu değişimler bu kadar zor olmamalı. Değişimlerin önü çok daha rahat bir şekilde açılmalı. Özgür, bağımsız politikacıların olmadığı partilerde, meclislerde değişim olmaz. Herkes şöyle yukarıya bakar, ona göre konuşlandırır kendini ve ona göre tepki verir. Çıkıp kendini ortaya koyarak tepki verip ülkede ve partide bazı şeylerin iyiye gitmesi için mücadele etmez. Bakın İYİ Parti'ye, karşıt görüşte olanlar ya istifa ediyor, ya kapının önüne koyuluyor, ya görevden alınıyor. Neden? Neden? Çünkü orası bir lider partisi. Benim ismimin, soyadımın altında siyaset yapıyorsunuz ve bunun şartları bu diye orta bir tavır gösteriliyor. Yani sadece İYİ Parti değil, Türkiye'deki tüm partilerde durum aşağı yukarı bu şekilde. Kısmen ön seçim yapan, kısmen kadınlara kontenjan veren kim biliyor musunuz? DEM Partisi, HDP. Kısmen o demokratik dengeleri içinde yürütmeye çalışan, değişimin önü açık olan parti orası. Orada da liderin nereden atandığı, lider adaylarının nereden geldiği bir soru işareti olarak hepimizin karşısında duruyor. Orada da genel böyle bir yarışma olsun, değil mi? Rekabetçi iki grup çıksın, yarışsınlar, bir kongre heyecanı olsun, böyle bir şey yok. Belirleniyor bir masada bu dönem kim liderlik yapacak? O çıkıyor, aday oluyor, o da yoluna devam ediyor. Yani en demokrasiymiş, demokratikmiş gibi yapan partinin bile durumu öyle çok iyi bir noktada değil, gelmedi. Türkiye tarihinde Batılılarda olduğu gibi bir parti gelmedi. Bunu bir kere nur içinde yatsın. Adnan Kahveci yasa haline getirdi ve siz ön seçim yapmıyor musunuz? Gitti tercihli sistemi getirdi Türkiye'ye. Yani liderler 5 kişi mi koyuyor? Ne diyelim ki işte İstanbul 3. bölge. Liderler 12 kişi mi koyuyor? Koydu tamam ama Bir tane partiye vuruyorsun mührü, bir tane de altındaki 12 vekilden birine vuruyorsun. Alttan çok fazla tercih alan liderine rağmen meclise girebiliyor. Ama birinci sıraya koyulmuş liderin yakın arkadaşı yeterince tercih alamadığı zaman giremiyor meclise. En azından şu getirilmeli Türkiye'ye. Bu tercihli sistemle birlikte bari liderlerin koyduğu listenin içinde tercih hakkı olsun bu milletin. Evet, sizin dolayısıyla seçim diye sandığa gidip oy verdiğiniz bir seçim değil. Bir liderin listelerinin ve adamlarının ve ekiplerinin yüzde kaç oranında meclise girip kaç tanesinin belediye başkanı olacağını seçtiğiniz bir düzenek. Buna seçim diyemeyiz. Bu seçim taklidinden öteye giden bir şey değil ve maalesef tüm Türkiye'yi sarmış durumda. Evet, bugün sizlere heyecanla sandığa gidip aslında neyi seçtiğinizi göstermeye çalıştığım bir yoruma ayırdım. Gündemin dışına çıkarak ama aslında gündemin göbeğinde olan bir konu olarak. Bir sonraki yayında tekrar birlikte olmak üzere efendim. Hoşçakalın.